Evet, insanın kendi tecrübesi, hayatı anlaması ve önemli kararlar vermesi için gerçekten değerli bir kaynaktır. Ama bunun biraz maliyeti vardır. Size daha ucuz, hatta bedava bir yöntem söyleyeyim mi? Yeni tanıştığınız her insanı hayatı tanımanız için senaryolanmış gerçek bir hikayenin canlı birer kahraman olarak görün. Hayatı anlamanız, tecrübe, bilgi sahibi olmanız için size sunulmuş bundan daha ucuz bir ders olamaz. Onları izleyin, tepkilerini, kararlarını, hata ve doğrularını kaydedin ve tecrübe albümünüzde, hani bu aile albümlerimiz olur ya bizim geçmişte, şimdi tabii yeni jenerasyonda bunlar daha çok dijital ortamda ama eskiden böyle aile albümleri vardı. Tıpkı öyle bir albümümüzün olduğunu düşünün ve bir gün lazım, lazım olacağını düşünerek o kişiyi gözlemlediğiniz o anekdotlarla o albümün sayfalarına yerleştirin. Ne zaman ki lazım olduğunda bir olayla, bir sorunla ya da tanımlayamadığınız, tanımlama ihtiyacı duyduğunuz bir insanla karşılaştığınızda hemen albümünüze dönün. Albümünüzün sayfalarını açın, karıştırın. Ben burada ne yapmıştım, nasıl bir önlem almıştım, nasıl hareket etmem gerekmişti ya da nasıl hareket ettiğimde nasıl sonuçlar karşıma çıkmıştı şeklinde bir hareket tarzı belirleyin. Dolayısıyla her insanı böyle bir kitap gibi mutlaka bir yerlere kaydedin. İşte hayat tecrübesi budur.